Uyku Derneği UYKUDER Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı kaliteli uykunun önemi hakkında Alanya Posta Medya'ya bilgi verdi. Kaliteli ve düzenli uykunun sağlıklı yaşamın olmazsa olmazlarından olduğunu vurgulayan Lakadamyalı, kaliteli uyku için elektronik eşyalardan uzak durmak gerektiğini ifade etti. Lakadamyalı açıklamasında teknolojinin artışıyla birlikte yatakta, bilgisayar, televizyon, elimizde geniş ekranlı cep telefonları. Bunlar bizim uyku düzenimizi ciddi bir şekilde bozmaya başladı. Rahatlatıcı uyku ortamı için mümkün olduğunca bu ekranlardan, mavi ışıktan uzak kalmak gerekiyor dedi. Düzenli uykunun önemine değinerek yaz aylarında ve izin günlerinde uyku rutininin bozulmaması gerektiğini vurgulayan Lakadamyalı, 6 saatin altına inmemek ve 10 saatten fazla uyumamak en doğrusu esasında. Bir ritim içerisinde uyumak, belirli bir düzen içerisinde uyuyup uyanmak ve bunu izin günlerinde de bozmamak çok önemli. Sağlıklı bir yaşam için mutlaka düzenli bir uyku oluşturulmalı. Sağlıklı bir yaşam düzenli bir uykuyla olabilir açıklamasında bulundu.